Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber sıfırdan bir kanal açtık ve bunu nasıl geliştirebileceğinizi anlatacağım. Videolarınız 10-20 izlenmiş olabilir. Beni izleyerek artık daha da fazla izlenme katabilirsiniz. Ayrıca de daha da fazla abone de gelebilir. Şimdi arkadaşlar ben de sıfırdan kanal açtım. İlk başta video atmadan önce bunları yapmamız lazım arkadaşlar. İlk başta stüdyoya giriyoruz, YouTube Stüdyo'ya. Sol altta arkadaşlar ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmına geldiğinde genelde Türk lira olarak seçiyoruz. Kanal. Arkadaşlar kanal kısmına geldikten sonra ikamet edilen ülke Türkiye seçiyoruz. Eğer yoksa yurt dışındaysanız hangi ülkedeyseniz onu seçebilirsiniz. Ve ayrıca de önemli bir kısım olarak da anahtar kelimeler. YouTube kanalından nasıl bir içerik çekiyorsanız onları geçiriyorsunuz. Mesela ben YouTube kanal geliştirme yazdım. YouTube para kazanma yazdım. YouTube 4000 saat. Bunları yazdım arkadaşlar. Yani arama kısmına YouTube kanal geliştirme yazınca benim videom da keşfete çıkınca kesinlikle ilk 5 videolardan bir tanesi olacak. İlk başta bunu yapacağız arkadaşlar. Video atmadan önce bunları yapacağız arkadaşlar. İkinci olarak gelirsek de ben diğer hesaptan göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu da benim ikinci kanalım. Bu da iyi bir gelişme sarf etti. Şimdi hepsini göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane videoma girdim. Ben kısaca anlatacağım. Şimdi videonuzu çektikten sonra mesela arkadaşlar 1 DL 2 DL yaptınız diyelim. Şimdi başlık olarak nasıl bir şey yapılabilir? Arkadaşlar mesela ilk videoda profit ettim, 2 katını kazandım diyerek başlık yapabilirsiniz. Ayrıca de kapak fotosu da çok önemli arkadaşlar. Kapak fotosu da başlıkla uyumlu olması lazım ve ayrıca de dikkat çekici olması lazım. İkinci olarak arkadaşlar açıklama. Açıklamada aynı ön fragman gibi bir şey olacak. Videonun başı, ortası ve sonu şeklinde yazabilirsiniz açıklamaya. Ve üçüncü kısma gelince bu da çok önemli arkadaşlar. Şimdi en aşağı doğru iniyoruz. Daha fazla göster. Burada arkadaşlar gizli kelimeler var. Şimdi videolarınızda nasıl video çektiyseniz, mesela ben Growtopia içerik çektiğim için Growtopia yazdım. Ayrıca de Growtopia Türkçe içerik çektiğim için Türkçe içerik yazdım. Ayrıca de bu videoda profit ettiğim için Growtopia Profit yazdım. Siz de videonuzda nasıl bir içerik çektiyseniz buraya gizli kelimeleri yazabilirsiniz. Ve arkadaşlar analiz kısmına geldik. Analiz kısmında benim videom 672 saat izlenmiş. 25 saat görüntülenme artı 2 abone gelmiş. Ben gene video attım arkadaşlar ve 200 izlenme yaptı. Kısaca onu anlatacağım. Neden az izlenme yaptığını anlatacağım. Aşağı doğru geldiğimizde arkadaşlar burada giriş olarak gösteriyor. Mesela giriş olarak %100 olurken son 30 saniye içerisinde %40 oranlık kişi çıkmış. Bunu böyle izleyerek neden çıktığını da bulabilirsiniz ve o kısımları kesebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi erişim kısmına geldik. YouTube sizi eğer gerçekten keşfete çıkarttıysa bunu gösterimlerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar, benim videom 15.000 görüntülenme oldu ama videom 200 izlendi. Bunun için de arkadaşlar tıklama oranı göstereceğiz. Şimdi 10.000 ve 15.000 olduysa tıklama oranı tabii ki de çok düşük olacak. %2'lik, %3'lük olacak. Bunun ortalaması %7 ve üstü olursa daha güzel olur. O yüzden de arkadaşlar kapak fotoğrafına ve başlığa çok önem vermeniz lazım. Ve benzersiz kullanıcıya bakarsak arkadaşlar, yani bu gösterim sayısı 3000 olmuş ya arkadaşlar. Bu 3000 içerisinden gelen 428 kişi, yani keşfetten gelen 428 kişi var. 672'den çıkartırsak da benim izlenmem oluyor. Yani kendi kanalımın izlenmesi oluyor. Daha fazla önem gösterecek yerler de var. Bunları tabii ki de ikinci videoda anlatacağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atabilirsiniz. Ayrıca de böyle içeriklerin devamı gelecek. Yani nasıl bir gelişim olacağınızı göstereceğim. Şimdi herkese görüşürüz. Bay bay.